Evet, burası Samsun'da Batıkent Parkı'nın hemen üstündeki Amisos Tepesi. Karadeniz'deki birçok şehrin olduğu gibi Samsun'un da deniz manzarası için en meşhur tepelerinden biri Amisos Tepesi. Zonguldak'ta Kozlu Tepesi. Efendime söyleyeyim, Ordu'da Boztepe, Trabzon'daki Boztepe gibi. Burası da Samsun'un en meşhur tepelerinden biri. Burada restoran var tepenin üzerinde ve manzarayı izleyebiliyorsunuz. Altta da Amazon kadınlarının yaşadığı söylenen yerler bulunuyor. Aşağıda yine iki tane aslan heykeli yapılmış. Ortasında duran bir Amazon kadın heykeli kısmen de olsa görünüyor. Burası böyle Samsun'un en meşhur tepesi olarak bilinmektedir.